Hepinize merhabalar arkadaşlar. minimoontv sekiz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gideceğiz ve A V M'ye gideceğiz. Orada çok eğleneceğiz. Ama oyun alanına benim girmem yasak. Neyse, çekebildiğim kadar oyun alanını da gösteririm size. Sonra işte tatlılar falan yiyeceğiz. Sonra A V M'ye gideceğiz ve kendime yeni bir arkadaş alacağım. Biliyorsunuz geçen, geçen hafta çimen, kuş, ben yani şeftali, tembel hayvan ben. Bir de e, zürafa arkadaşım elması almıştık. Bugün de beğenebileceğim birkaç minişi alacağız. Hadi o zaman gidelim. E, bir beş on dakika var, o yüzden şu e, kağıtlarımı göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar. Tam bu kağıtlarım. Biri bu. Biri bu. Biri de bu. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hadi gidelim. Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dileriz. Bu arada sabahın daha yedisi. Şu kuleye bakar mısınız ya? minimoontv sekiz yaptı ve beni en üstüne koydu. Saçmalık. Evet arkadaşlar, sabahın yedisini kanıtlamak için salona geldim. Arkadaşım kulen düştü ya. Benekli iyi misin? İyiyim. Ay çabuk gel ha, kulen düştü. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, hadi gidelim. Teşekkürler. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, kestim çünkü çok uzun oldu. Birazcık uzun oldu yani. Şimdi kahvaltı yiyeceğiz. Sonra oyun alanına gideceğiz ve saçma sapan hareketler yapacağız. Neyse, ben kahvaltıyı bekliyorum şu anda. Arkadaşlar ben kahvaltı gelince haber veririm. Şimdi kesmem lazım burayı. Kahvaltı çünkü hani annemler falan seçiyor ya. Beni buraya bıraktılar. Arkadaşlar yemek geldi. Yemekler paylaşılmaz. O yüzden e, yemeğimi çekmiyorum. E, yiyeceğim şimdi bunları. E, evet arkadaşlar, şimdi geldik e, A V M'ye. E, buçuk saat oynadık, çok güzel. Şimdi e, A V M'ye geldik. Yeni miniş arkadaşımızı almaya gidiyoruz. Ben e, hemen gideyim oraya. Arkadaşlar yine geldik. Şimdi minişimizi alacağız. Çok kararsız kalacağım galiba.
Arkadaşlar sizce hangisini almalıyım? Şu kapibara mı, şu kutu mu, şu kutu mu? Veya şu kutulardan mı? Hiç çok kararsız kaldım ben. Evet arkadaşlar aldık. Bu kutuyu aldık. Bir de şurada kapibara aldık. Bir dakika arkadaşlar. Bunu göstermekte zorlanıyorum. Şöyle bir kapibara aldık. Şimdi eve gidiyoruz ve bunları açacağız. Böyle arkadaşlar biri şöyle küçük bir köpek ve inek. Şöyle pastası var, dondurması ve şapkası. Bir de kapibara, burada da elması var. Çok tatlı. Elmas değil arkadaşlar, elma. Evet arkadaşlar en son miniş almıştık ya. Bir de yanına bunu aldık. Hello Kitty ve arkadaşlarım. Hacı Yatmaz. Şöyle. Bunda da karakterler var arkadaşlar. Ben Pom Pom Prima Melody ve bıçak istiyorum. Ne çıkacak çok heyecanlıyım. Hadi bakalım sabırla bekliyoruz. Böyle altı tane önünde var. Çok güzele benziyor. Acaba buradan ne çıkacak? Evet arkadaşlar şimdi bunları açacağız. Öncelikle şu Hacı Yatmaz'dan başlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım onun için. Şimdi açalım. Evet arkadaşlar bu şöyle bir Hacı Yatmaz. Karakterler. Burasını bir açayım ben şöyle. Arkadaşlar burada açılma yeri yok mu ya? Ben bir makas alayım en iyisi arkadaşlar, bu böyle olmayacak. Evet arkadaşlar Bay Makas geldi. Ay kamera. Ben Bay Makas. Ne istemiştiniz? Şu kutuyu açabilir misin? Tabii ki. Şöyle arkadaşlar birinci kısmını açıyorum. Kesiyorum daha doğrusu. Kestim. Şöyle arkadaşlar paketi var. Şöyle çöpümüzü şuraya koyalım. Buradan arkadaşlar şeker çıktı. Şekerlerin özelliklerine bakalım. Arkadaşlar E iki yüz doksan altı yazıyor. Ben zaten biliyordum. Size de göstermek istedim. Yani şekerleri yemeyin. Bakın şurada E iki yüz doksan altı yazıyor. Yemeyin bu şekerleri arkadaşlar. Zararlı. E iki yüz doksan altı çok zararlı bir kimyasal. Bence yemeyin. Böyle şekerler çıktı. Ben bu şekerleri e, oyun için kullanırım. Böyle bir şeyler için kullanırım ama böyle şeker çıktı. Evet arkadaşlar alt kısımda o zaman Hacı Yatmaz'ımız var.
Acaba hangisi çıkacak? İnşallah istediğim çıkar. Dedim. Arkadaşlar aynısı çıktı. Bundan benim vardı ya. Arkadaşlar bundan benim vardı. Ya. Çok üzüldüm. Serisi de şöyle. Üf, gıcıklar. Bundan iki tane oldu. Şundan da bir tane var. Şundan da bir tane var. Ama gıcıklar işte. Üf, niye hepsine aynı şeyi koyarsınız ki? Aynısı çıktı. Saçmalık. Şey aynısı çıktı diye üzülmediniz değil mi? Arkadaşlar aşırı pardon, ben video çalışıyor sanıyordum. Sessiz kapibara minişi açtım ve bunu açıyordum şu anda. Ay Allah'ım ya. Ben kamera çalışıyor sanıyordum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben kartları martları açtım. Bakın şöyle kartlar çıktı. Şöyle bir liste çıktı. Şöyle bir şapka çıktı. Şu seriyi açıyordum. Ve kapibara miniş şöyle. Ya beni niye çekmediniz? Estağfurullah. Şöyle bir elması var arkadaşlar. Elması çıktı. <laughs> Ya sulu sulu elmamı kimse alamaz. Tamam ya, çok hırçın değil. Çok hırçınsın. Şöyle bir şapka çıktı bildiğim kadarıyla. Ama bu e, kapibarayı olmuyor. Şu setten çıktı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir dondurma var. Ay. Şöyle bir dondurma arkadaşlar. Üstünde patates olan bir dondurma. Bu sanırım yaz serisinden arkadaşlar. Dondurma bu. Dondurmaya bayılırım. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ben de elmaya bayılırım. Ya birazcık nazik olur musun? Şöyle arkadaşlar bir çilekli kekimiz var. Öf, çıkmıyor çilekli kek. Heh, çilekli kek. Şöyle bir çilekli kek. Ben çilekli kekten daha çok elmayı severim arkadaşlar. Ee, tamam işte böyle bir çilekli kek. Çilekli kek var. Çilekli keke bayılırım. Herkes de bir şey yiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar öncelikle ineği açacağım. İneği şöyle bir e, şeyin ipini şey yapalım biz. Keselim. İpini kestim arkadaşlar. Ne çabuk derseniz evet ne çabuk. Ayşe çok tatlı.
Ne? Çok şirin arkadaşlar. Hiç inek minişim yoktu benim. Evet. E, bu şapka bana olur mu? Bu seriden çıktı ama bu şapka... Siz benim kantinimin yemeklerini niye yiyorsunuz? Kantin yok ki burada. Ama ben kantin kuracağım ve yemeklerinizi alacağım. Benden yemek çalmak da nedir? Şöyle çok tatlı. Evet arkadaşlar, bir de köpek minişimiz var. Hemen bunu da bakalım. Bunu da bu, bu bana da bakalım. Bana da mı? Ya ne diyorum ben, neyse. Buna da bakalım, evet buna da. Şöyle arkadaşlar bay makasla keselim. Bay makasla da vallahi maşallah. Bütün minişlerin kablosunu kesebildim ya. Kırmızı başlıklı kızın. Kırmızı başlıklı kızın bir kıpkırmızı arkadaşlar. Çok tatlı. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? İsmi ne olsun? Kakao olsun. Evet. Demek herkes geldi. Arkadaşlar bunlar çok tatlı ya. Ben çok beğendim. Hacı Yatmaz dışında tabii. Evet. İlk defa arkadaşlar şöyle bir köpek minişim oluyor. Çok güzel. L P S yazıyor arkasında. L P S. Tekrardan özür diliyorum bu kapibara minişi sessiz açtığım için. Ben video çalışıyor sanıyordum. Şöyle arkadaşlar şekerler çıktı. Şekerleri açacağım ben. Ay. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Şekerleri tabii ki yemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü E iki yüz doksan altı var içinde. İçlerinde. Aa, şeker bu o. Kantinime götürebilecek çok harika bir şey. Arkadaşlar bunu, bunu şeye deneyelim, köpeğe. Köpeğe tam oldu. Evet tam oldu. Çok çok güzel oldu. Aklıma fikir geldi arkadaşlar. Şunu bir ver. Gerçekten güzel bir fikir geldi. Şöyle arkadaşlar şeker şeker torbasını bir şey yapacağım. Dondurmayı da ver. Elmayı da ver. Hey! Tamam. Bakın arkadaşlar kantin için hazır bir tane torba. Şöyle kalabilir. Ee, bunlar ne de olacak? Aa, aklıma fikir geldi. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Ee, sonraki bir iş açılımında görüşürüz. Bu arada part iki. Çünkü bir, bir önceki seferde bu tembel hayvan minişi. Bu zürafa minişi.
Ve bu kuş miniş olan çimeni açmıştık. Bu arada sizin favori minişin, evdeki favori minişiniz de eğer varsa tabii. Ee, yorumlara bekliyorum. Yorumları inşallah açabilirim. Ee, çünkü açmıyorum sanırım ben. Açıyor muyum? Hatırlamıyorum ama neyse. Görüşürüz. Ya ben de mi görüşürüz diyeyim. Ben sizin amcanızım. Görüşürüz.